Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte bakın ne oynayacağız. Happy Wheels oynayacağız arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız ya da şu futbol maçları istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hayır. Evet, başlıyorum şu anda. Hep oynuyorum şimdi. Ben dün üç bölüm attım. Vallahi üç bölüm. Burada kaldım sadece. Heh. Gidiyoruz arkadaşlar. İsim ne lan? Benim annem kafa kafa ka at kafası. <laughs> At kafası benim. Lan! Aha. Ben sevmedim. Mars gezegeninden geliyorum. Allah! Ölüyorum lan. Makinem. Gitti. Ölüm gitti. <laughs> Neyse arkadaşlar, şöyle yapıyorum. Yine deneyeceğiz. Benim adım Çakarım. Arkadaşlar animasyonlarda çekeceğim. Mesela FNAF animasyonu dediğimde bugün gelecek dediğimde öldüm. <laughs> Öldüm. Neyse arkadaşlar, biz hemen başlayalım. Bir de arkadaşlar aşırı kanalda abone olabilirsiniz. Onun adı Asya Asya'nın renkli dünyası. Arkadaşlar görüyorsunuz ekranda adamlar tokat tokat öyle. Ben vurayım mı arkadaşlar? Vurdum. Slap. Neyse arkadaşlar, geç bunlar. Geç. Yapmayacağım ya. Arkadaşlar bu, bu oyun biraz kafayı yemiş. Lan. Ya bir şey indirmeyeceğim. Tövbe ya, tövbe ya. Bir bırakmıyorsun beni. Arkadaşlar İstanbul'a gideceğim bir yazın. Yazın İstanbul'a gideceğim arkadaşlar. Orada da video çekebilirim.
Havuz videosu çekebilirim arkadaşlar. Havuz video. Yeah. Götür beni. Hui. Arkadaşlar bu level level'e gitmeyen varsa bunu izleyebilir. Belki ben geçerim. <laughs> Ben ilk defa oynuyorum da. Neyse. Bakın burada buraya gidiyor. Şöyle yavaşlayayım. Oo, burası en sevdiğim. Bakın arkadaşlar zıplayayım mı? Whip. Zıpladım. Koş lan Allah. Wow. Oha. Oha lan. Bir tanesini çektim. Ben niye çekemedim? Arkadaşlar video izlediniz diyecektim. <laughs> Neyse en baştan başladım. What? Allah. Arkadaşlar bu ne? Ay, öldüm öldüm. Öldüm, bokum çıktı, öldüm. Kafam, gözüm. Aa. Tren yaptık. Çuf çuf. Böbreklerimle, kafamla tren yaptık. Ne? Öldüm yine. Arkadaşlar bu level çok zor. Hem de kaşıyor oyunda. Arkadaşlar ölüyorum. Ölmüşüm lan. Öldüm öldüm. Hey. Arkadaşlar ellerinizi yıkamayı unutmayın. Ben kulağıma suyumuz olabilirim de biraz daha yıkayacağım. Videodan sonra. Yavaşlayayım ben biraz.
Bacağım koptu. Yine zıplayamadım. Allah arkadaşlar izledim. Çok teşekkür ederim. Bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar gelsin. Like atın ve bu videoya iki bin like gelsin arkadaşlar. Ölüm yılınız. Aslında ölmeniz, ölmesiniz daha iyi koronavirüs yüzünden. O kadar kişi hastalanıp ölüyor da. Siz, siz sakın hasta olmayın. Ellerinizi düzenli yıkayın bir de. Maske takmayı unutmayın dışarı çıkınca. Görüşürüz. Bye bye.